Süleymancılar cemaatinin yurtlarda düzenlediği haftalık Kur'an hatimlerinde isim vermeden Ekrem İmamoğlu için dua ettiği öğrenildi. Türkiye'nin en kapalı yapılarından biri Süleymancılar Cemaati ve şimdi içlerinden sızan bir bilgi ülke gündemini sarsmak üzere. İddiaya göre Süleymancıların dünya çapındaki tüm yurtlarında haftalık hatim programlarında isim vermeden Ekrem İmamoğlu için dua ediliyor. Cemaatin lideri Alihan Kuriş'in Süleymancılara ait dünya genelindeki tüm yurtlara ve kurslara İmamoğlu'nu kurtarma talimatı verdiği belirtildi. Aydınlığın ulaştığı cemaat kaynakları İmamoğlu'nun dışarı çıkması için Evrad-ı Şerifler okunuyor. İsim verilmiyor ama bahsedilen tutuklu İmamoğlu. Çünkü Alihan Bey İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından ne yapacağını şaşırdı. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı Alihan Bey'i çok heyecanlandırmıştı. Cumhurbaşkanı olması durumunda cemaatin de eline büyük bir fırsat ve imkan geçmiş olacaktı. İmamoğlu mitinglerine cemaatimiz de hazırlanıyordu. İmamoğlu'nun yanında kimlerin dolaşacağı belirlenmişti. Bunlar İmamoğlu'yla birlikte il il dolaşıp cemaate adayımızı işaret edeceklerdi. Ama İBB soruşturması bütün hesapları bozdu ifadelerini kullandı. Öte yandan cemaat kaynakları Alihan Kuriş'e yönelik üst düzey hocaların tepkisinin giderek büyüdüğünü de kaydetti. Kuriş'in yönetiminden rahatsız olan hocaların gizli WhatsApp grupları kurduğuna dikkat çeken kaynaklar şunları aktardı. Alihan Bey'in cemaat nezdinde bir itibarı kalmadı. Herkes korkusundan susuyor. Bir fişek çakılsa Alihan Bey artık bu görevde duramaz. Cemaatin içinde yetişmiş, tekamül eğitimi almış ve halihazırda üst düzey görevlerde bulunan hocalarımız WhatsApp grupları kurarak tepkilerini burada dile getiriyor. Artık talebeler ve hocalar Alihan Bey'e küfürler etmeye başladı. Cemaat onun döneminde hiç olmadığı kadar kötü bir noktaya geldi. Hem yurtlar boşaldı hem itibarımız yerle bir oldu. Biz Kur'an öğreten bir topluluktuk. Alihan Bey döneminde ihvanımıza kötü gözle bakılır oldu. Evet, Süleymancıların içinde kaynayan kazan, bir yanda siyasi umutlar, diğer yanda dini değerler ve tam ortasında Ekrem İmamoğlu. Gerçekler bir bir ortaya çıkıyor. Tüm detaylarıyla perde arkasını anlatmaya devam edeceğiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.